Yürüyen heykellerle aynı müzedeyim ben. Konuşan mumyaların kimden söz edeyim? Fikren işkencedeyim, ruhen cezadayım ben. Korkaklığın sükutu kol geziyor her yerde. Sanki tek başımayım, tek kişilik mahşerde. Putların gölgesinde dans eder akbabalar. Söz sokakta doluşur, dolaşır, öz zindanda çabalar. Atılan ucuz safra, selamlar merhabalar. En temiz topraklara gül eksen mantar biter. Yollar sırat köprüsü, durmak düşmekten beter. Kaybettim mesafeyi, zamandan uzaklaştım. Sevgi diye sarıldım, isyanla kucaklaştım. Ne kendimden kurtuldum, ne kendime yaklaştım. Toprağın üstü mezar, zevke dalmış ölüler. Can sıkmaya yetiyor canlı kalmış ölüler. Var daha, devam var.
Harikaydı.
Yok, alkış yok.
Yok. <laughs>
Fuhuş yuvası sanki, en görkemli binalar. Çamur evlat doğurur taş yürekli analar. Resmen hak tevzi eder, hakkı boğan canavar. Koşanlar, yarışanlar, dehşet ötesi dehşet. Akıl karaya vurdu, gırtlağa geçti vahşet. Meydanlar tıklım tıklım, caddeler salkım saçak. Kölelik histerisi yayılmış köse bucak. Elli tane hokkabaz, elli milyon oyuncak. Müdür ve müdür, müdürike müzenin bekçileri. Aferine çalışır düzenin bekçileri. Mülkü kazanan ayrı, tasarruf eden ayrı. Hisseler neden farklı? Hak hukuk neden ayrı? Hasta yaşar deniyor, baş ile beden ayrı. Mantık yürütmek yasak, itiraz eylemek suç. Neşe, eğlence, cinnet, yatıp uyumak korkunç. Güvenmek aldanmaktır, ölçü tartı izafi. Mert namert, güzel çirkin, eksi artı izafi. Çoğunun cebindeki kimlik kartı izafi. Kim kimdir, kim kim değil anlamak ve bilmek zor. Oynanan komediye gül diyorlar, gülmek zor. Figüran heykeller var, kül tablası boyunda. Yedi yüz göbek atar dakikalı boyunda. İşlenen her günaha kurt da ortak boyunda. Kalmışım ara yerde, tozdayım, dumandayım. Kirli bir mekandayım, iğrenç bir zamandayım.
Allah razı olsun. Allah gönlünüze sağlık versin efendim.
Alın başa şimdi siz.
Ben.